Duyuyorsunuz değil mi bize?
Evet evet duyuyorum.
Tamam. Ee, en güzel bir kurultay şenliği içindeyiz. Heyecanla başladık hepimiz de.
Evet.
Sizde de vardır o heyecan herhalde. Bekliyordunuz artık. Bu kurultay olsun, sonuçlansın, önümüze bakalım. Bu duygu içinde misiniz?
Ee, elbette öyle. Çünkü çok fazla misyon yüklenildi bu kongremize gerçekten. Gerçekten de öyle. Yeniden adını da çok belirleyerek bunu belirken, belirlerken bütün bu var olan süreci aslında ona göre planlamaya çalıştık. Türkiye'nin en büyük ihtiyacı olduğu ikinci yüzyılda Cumhuriyet ve iktidarın yirmi bir yıldır bu toplumu ötekileştiren, ayrıştıran, kutuplaştıran, birbirinden uzaklaştıran, adeta düşmanlaştıran anlayışına karşı birlikteliği önceleyen, bir arada olmayı önceleyen bir anlayışı tercih ettik. Çünkü bizde de biliyorsunuz iki aday var, belki üç ay olacak, belki dört aday olacak ama görünen iki aday üzerinden yürüyen bir süreç var. Tabii elbette isterdik tek adayla gidelim ve toplumun tükenen, azalan umutlarını, azalan heyecanını buradan e, ayağa kaldıralım ve iki adaylı, üç adaylı olması biraz da buna hizmet edecek. Daha heyecanlı, e, çok erken saatlerde biz gece beşten beri buradaydık. on ikide birde ayrıldık, tekrar beşte buraya geldik ve sabah dört, beş, altı e, hemen hemen salonun büyük bir kısmı dolmuştu. Dolayısıyla ciddi bir heyecan var, bunu görüyoruz. Çünkü toplumun buna dair bir beklentisi var. Buraya odaklandı, burayı görmek istiyor. Burada ne oluyor, ne bitiyor buna bakıyor. Dolayısıyla burada hem demokrasi adına hem dayanışma ve birlik adına bir süreci burada hep beraber örmeye çalışacağız.
Ee, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin de yüzüncü yılını kutluyorsunuz aynı zamanda.
Elbette.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılını idrak ettiğimiz gibi. Dolayısıyla bu kurultay o anlamda da bir şenlik havasında geçmeli değil mi?
Kesinlikle.
Ee, şimdi e, Devrim, e, senin de söyleyeceğin, soracağın şeyler vardır e, Orhan Bey'e.
Ben dışarıdan şimdi geldim. Biraz da delegelerin havasını koklamaya çalıştım. Gerçekten büyük bir heyecan var. Ee, dışarıda da ciddi bir toto var. Her durduğumuz yerde bu ilde bu oluyor, şu ilde bu oluyor diye müthiş bir e, görüş var. Siz o konuyu nasıl görüyorsunuz?
Ee,
Ee, hakikaten canlı ve çok ciddi bir tartışma var. İsim isim, isim isim tartışmalar yapılıyor. Bu, yani siz Bursa milletvekili olduğunuz için daha rahat yapalım. İşte Bursa delegasyonunda bu kişi şurada, bu kişi burada, onu daha belli değil diye böyle listeler yapılıyor. Siz o konuları nasıl görüyorsunuz?
şöyle e, gerçekten bu kongre, bu kongre on dört ve yirmi sekiz Mayıs sonrasından gelen e, gerçekten on dört Mayıs'ı bile yirmi sekiz Mayıs'ı bile siyasi olarak yeterli ve doğru analiz etmeden Ve sadece değişimin içinin de aslında kendisi çok önemli olan bu kelimenin içi doldurulamadığında nedir bu ülkenin koşulları, siyasi koşulları, ekonomik koşulları, ideolojik duruşu, dünya, konjektür, Orta Doğu, yani biz bu o yirmi sekiz Mayıs ve sonrasını doğru bir analiz yapamadan baskın bir kongreye gidiyoruz aslında. Baskın derken fikri olarak ortada fikri bir değişim önceleyen bir tutumdan bahsetmiyoruz. Yani Türkiye'nin ekonomik modeline dair, yoksulluğuna dair, gelir adaletsizliğine dair, toplanan vergiler arasındaki eşitsizliğe dair, eğitimdeki sorunlara dair, bütün bu toplumun temel meselelerine dair ortada bir manifesto yok, bir tutum yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin on dört Mayıs yirmi sekiz Mayıs öncesinde ortaya koymuş olduğu, kendi adına ya da Millet İttifakı adına ortaya koymuş olduğu ülkenin temel sorunlarına dair çözümlerin orada durduğu, ama bu kongreye biz sadece bir genel başkanlık meselesi değişimi üzerinden gidiyoruz. Bence en büyük problem burada başlıyor. En büyük sorun da bu. Dolayısıyla böyle başladığınızda siz o değişimin içini doldurmadığınızda karşımıza işte delegelerin birebir fikri çıkar. Oysa ideolojik, önceden tartışılmış, salona geldiğinde her şeyin aşağı yukarı belli olduğu ve buradan ülkeye, topluma yeni bir hayal, yeni bir gerçekleşebilecek hayallerin öngördüğü, bu çöküşten çıkabilecek bir alanı yaratabilme, bir fikri yaratabilme, bir hayali örebilme anlayışından biraz eksiyiz. Onun için dedik zaten demokrasi çünkü.
Aslında takvim tabii sizi birazcık sınırlandırdı. Yani olağan kurultayın yapılması gerekiyordu.
Aynen.
Takvimin o sıkışmasından biz e, Sayın hem başkan adaylarıyla hem sizlerle konuşmamızda o rahatsızlığı söylediler.
Evet.
Ama bu değişimin altına ilişkin de biz çok somut mesajlar maalesef göremedik.
Öyle.
Ama bugünkü konuşmalara çok atıf yapılıyor. Sizin öyle bir beklentiniz var mı? Hem Sayın Genel Başkan'ın hem Sayın Özgür Özel'in biraz daha değişimin altını dolduracağı bir manifesto tarzı konuşmalar bekliyor musunuz?
Elbette mutlaka önermeler olacaktır. Ee, bunlar Özgür Özel için de Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu için de geçerli. Biraz önce isim isim delegelerin ne olduğuna, ne düşündüklerine dair oraya kadar indirgenmiş bir durum görünüyor. İşte o delegelerin özellikle kararsız olan, ne yapmak istediği belli olmayan ya da kararını henüz vermemişler için buradaki konuşmalar çok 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 öne çıkacak. Yani Kemal Bey'in zaten kendine göre bir tutumu var. Çok net biliyoruz. Türkiye demokrasi açısından çok geride. Hukuk, adalet son zamanlardaki grup toplantılarında da ısrarla demokrasiyi önceledi. Hatırlayınız, Anayasa Mahkemesi Başkanı üç hafta önce bir açıklama yaptı. Dedi ki Bir ülkede dedi yargı bağımsızlığını ve tarafsızlığını yitirmişse ya da bir ülkede yargı tarafsız ve bağımsız değilse siz o ülkeden adaletten, hukuktan bahsedemezsiniz. Hatta dedi o ülkede siz devletten bahsedemezsiniz dedi. Bunu iki bin on on iki Eylül referandumuyla Hakimler Savcılar Kurulu değişmiş. Anayasa Mahkemesi'nin yapısı değişmiş. Yani saray ve A K P iktidarın aslında şekillendirdiği Anayasa Mahkemesi'nin başkanından çıkan şey. O yüzden Türkiye'nin şu anda acilen ihtiyacı olduğu şey demokrasi. İşte medya, her gün bir medya mensubunun, bir muhabirin, bir köşe yazarının içeri alındığı, adeta üzerinde adeta bir demokrasi kılıç sopası gibi tuttukları, kendilerine göre istisnayı belirledikleri bir tarihsel dönemden geçiyoruz. Yani Türkiye'de adalet maalesef, hukuk maalesef ama bir hukuk var. Sarayın kendi hukuku var. İstisnaları kendisinin belirlediği, benim bir kullandığım kelimeyi suç sayan ama kendi yandaşının aynı kelimeyi kullandığında onu suç saymayan bir mekanizmanın olduğu kendi hukuk düzenlerini oturtmaya çalışıyorlar. Yargı vesayeti üzerinden, bu taraftan da emniyet ve diğer güçleri kullanarak adeta böyle bir tarihsel dönemden geçiyoruz. O yüzden Kemal Bey'in ısrarla, ısrarla üzerinde durduğu demokrasi. Hak getire yok. on iki Eylül askeri darbe dönemine rahmet okutan bir dönemden bahsediyoruz. O dönemde bile savcılar askeri mahkemelere rağmen mağdurlar yanında karar verebiliyordu. Onların yanında karar verebiliyordu. Ama şimdi öyle değil. Sarayın ve iktidarın şu adamı yok edeceksiniz dediğinde, özellikle küçük ortağın da ona ilavesini koyduğumuzda onun yok edildiği, ya içeri atıldığı, ya tutsak edildiği, ya sindirildiği, ya işinden alıkonulduğu bir tarihsel dönemi yaşıyoruz. O yüzden Kemal Bey'in bu konudaki tutumu çok net. İkinci yüzyılda Türkiye'ye demokrasi getireceğiz. Ama bunu dağılmadan birlik. O yüzden diyorum Millet İttifakı meselesini ve o seçim sürecini ve sonrasını bir şekilde doğru değerlendiremedik. İlk kez Cumhuriyet tarihinde altı parti yan yana geldi. Ağırlıkları üzerinden konuşmuyorum. Oy potansiyelleri üzerinde konuşmuyorum. Milletvekili sayısı üzerinden konuşmuyorum. Olabilirdi bugün bizim yüz otuz değil de yüz yetmiş milletvekilimiz olurdu ama mecliste aldığımız kararı değiştirir miydi? Değiştirmezdi. Dolayısıyla bizim iktidar olmaya ihtiyacımız var. elli artı bir düzeninde. Bunun için barışçı olmak zorundayız.
Bu anlamda bugün seçilecek, daha doğrusu yarın tabii seçilecek diyelim, bu kurultayda diyelim. Parti meclisi çok önemli çünkü Cumhuriyet Halk Partisi bir lider partisi değil. Cumhuriyet Halk Partisi bir kadro partisidir.
Aynen öyle.
Ee, Parti meclisine çok sayıda adaylıklar var. Çarşaf liste bir demokrasi gösterisidir. Ama çarşaf listede nasıl bir parti meclisinin oluşacağı da biraz soru işaretleri. Sizin kafanızda nasıl bir parti meclisinin ortaya çıkacağı yolunda fikriniz var? Çünkü hani muhalefeti ve iktidarı olan da bir parti meclisi. Bu demokrasi için sağlıklı ama partinin işleyişinde, Türk siyasi algılayışında hep bir sorun gibi ortaya konur aslında.
E, şöyle ben e, her iki adayın da, genel başkanımızın da, Özgür Bey'in de e, toplumun taleplerini, toplumun itirazlarını göreceğine inanıyorum. Ve yeni bir başlangıç yapıyoruz aslında. Bugün yeni bir başlangıç. Bugün eski iyileri değil, şimdiki kötüler üzerinden, yani demokrasi, hukuk, adalet, düşünmek, tartışmak, yürümek, bütün bunları yeniden tasarlayan bir biçimde toplumun da taleplerini göz önüne alarak sizin de söylediğiniz gibi kadro hareketinin, güçlü kadro hareketinin, toplumda karşılığı olan bir kadro hareketini olabildiğince ortaya koyacaklarını düşünüyorum. Bunu, buna ihtiyaç var. Bunu yapmak zorundayız. Kaldı ki zaten bir Aralık'ta tüzük kurultayı yapacağız. Ee, varsa eksiklerimizi orada gidereceğiz. Ön seçimden tutun da işte milletvekilinin kaç dönem seçileceğine kadar, belediye başkanının kaç dönem seçileceğine kadar, bütün bu üyelerle her şeyin seçilmesine kadar, üyelerin oy kullanma, bir yerlerde durma sürecine kadar yeniden partinin aksayan, eskiyen ne varsa güne uyarlanacak bir tüzük sürecini zaten yapacağız. Ayrıca da partinin programını da yeniliyoruz zaten. Buna ihtiyacımız var. Dünya değişiyor. Küresel ısınma ve iklim krizi denen bir şey var. Artık hayatın her alanında iklim krizini görmeyen bir yapının ayakta durabilme şansı yok. Güne uyarlanamaz, ülkeyi şekillendiremez. Dolayısıyla hayatın her alanında yeşil enerji diyoruz. Yeniden kalkınma modeli diyoruz, vatandaşlık ücreti diyoruz. Bütün bu gerçekleri, yoksulluk diyoruz ki hangi yoksulluk? Gerçek yoksulluk mu yoksa bize dayatılan sistemin yoksulluğu mu? Bir tarafta bir eli yağda, bir eli balda, bir avuç zengin ve bir avuç lobi altı yüz kırk milyar bu ülkenin kaynaklarından faiz alırken iki milyondan fazla çiftçinin elli dokuz milyar alıp üretim yapıp ülkenin beslenme ihtiyacını ya da beslenme hakkını sağlayabilme şansı yok. Dolayısıyla bütünüyle bir yenilenmeye ihtiyaç var ama bu şöyle değil, yani ben kalkayım bu koltuktan siz oturun meselesi üzerinden değil, sahici, hakiki, ideolojik, siyasi, kültürel ve elbette en önemlisi birlikte kadroyla beraber bir yenilenmeyi hep beraber gerçekleştireceğiz. Dilerim ki bu süreci en iyi şekilde toplumun umudunu büyüterek, bu salonda dayanışmayla birlikte, şenlikle, demokrasiyi ortaya koyarak başarabileceğimizi düşünüyorum.
Peki, teşekkürler Sayın Orhan Sarıbal.
Görüşlerinizi, düşüncelerinizi paylaştınız bizimle.
Ben çok teşekkür ediyorum, saygılar
İki gün boyunca burada olacağız.
Sağ olun.
sunuyorum. Sağ olun.
Sizin de e, görüşlerinizi almaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Ben suyunuzu da bu şekilde ileteyim.
Ee, evet sevgili seyirciler, e, Orhan Bey'i de uğurlayalım. Sağ olun, sağ olun.
Evet, bir konuğumuz var mı diye bakıyorum. Şu anda yok herhalde.
Evet, arkadaşlarımız bakıyorlar. E, görüşlerini paylaşacak konukları da bize e, getiriyorlar. E, kameraların önünden geçiriyor. Bir kere daha söyleyelim. Ama buranın fiziki imkanları böyle maalesef sevgili seyirciler. Biz de sık sık yer değiştirerek e, konum belirlemeye <laughs> çalışıyoruz. İnmekle çıkmak çok güç. E, yani yer değişikliği konusunda sıkıntı var.
Ya Ankara'nın en büyük spor salonu da olsa e, basına sadece bu C H P ile de alakalı değil.
Şimdi,
O yer konusunu bir türlü çözemiyoruz maalesef. E, çok gene delegelerle, katılımcılarla fazla iç içe olduğumuz bir e, kurultayı daha geçiriyoruz ama bu da kurultayın hani sonradan keyifli anlatılan e, sıkıntıları diyelim.
cilvesi diyelim taraflarıdır. Şimdi e, bu salon tıka basa dolu. Ortada delegelere ayrılan bölüm var. Orası da yavaş yavaş dolmaya başladı. Geliyor delegeler. Ee, bir Hazirun cetveli var. Onu gidip imzalamaları gerekiyor. İmzaladıktan sonra geliyorlar. O daha sonra e, oy kullanma konusunda gerekli olan bir hukuki işlem. Ee, onun dışında tribünler hınca hınç dolu. Burası dolu ama dışarıda daha büyük kalabalık var. Ekranlar konmuş. Ee, içerinin e, heyecanını dışarıya taşıyacak. Bir de olağanüstü güvenlik önlemleri var. Gelirken her yerde polis barikatlarıyla karşılaştık. Ankara'da bu nedenle Ankara Spor Salonu'ndaki hemen e, garın karşısındadır. E, o tarafa gelecek olanlar e, biraz e, temkinli olsunlar. Alternatif yol arayışlarına girmelerinde fayda var. Kimi yollarda kapalı çünkü. E, bu bilgiyi de paylaşalım. Peki basının ilgisini sen nasıl görüyorsun Devrim?
Yani e, oldukça büyük bir kalabalık var. Bütün kanallar burada. Ben çok sayıda yabancı kanalın muhabirini de gördüm. Hatta dışarıda biraz konuştuk neler bekleniyor, nasıl olacak diye. E, bana göre çok... Ama bu ilgilerde soruların, özellikle yabancı basından gelen soruların yoğunlaştığı isim Divan Başkanlığı'na seçilmesini beklediğimiz Ekrem İmamoğlu. Bunun da altını çözmemiz lazım. Ee, sanıyorum özellikle yabancı basın e, Sayın İmamoğlu'nun o yol haritasını biraz görmeye çalışıyor. Sık sık da konuştukları konu o. Ee, biraz da buradan bahsetmek lazım herhalde. Kürsünün sağ tarafı e, Özgür Özel'e e, yakın e, katılımcılarla daha ağırlıklı olarak dolmuş ama arada Kemal Kılıçdaroğlu tezahüratlarına katılanlar da var.
Gruplar diyelim, katılımcılar var.
Öyle bir e, tam ayrım yapılmamış. Özgür Özel'in kısmında Bülent Ecevit'in resminin ve sözlerinin asılı olduğunu da altını çizmemiz lazım. Bu da aslında bir mesaj gibi algılanabilir. Ee, sol tarafta e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun destekçileri var. Tam bizim bulunduğumuz bu basın tribünün üst kısmı da yine ağırlıklı olarak e, Kemal Kılıçdaroğlu lehine sloganlar atan grupla e, gruplarla dolmuş. Hatta bizim tam üzerimizdekiler o sloganları başlatan, biraz daha kurultayın havasına etki etmeyi seven e, seyirciler tarafından, C H P'liler tarafından, artık hani tribünde olunca bir seyirci lafı araya giriyor ama e, o katılımcılar tarafından doldurulmuş gibi e, gözüküyor. E, Özgür Özel e, tarafında e, hani alkışlar var, müziğe e, eşlik ediyorlar ama daha bir slogan görmedik.
E, çok çok e, seyrek de olsa sloganlar atılıyor o taraftan ama arada da e, halkın umudu Kılıçdaroğlu sloganlarını da duyuyoruz. E, dikkat edilecek bir şey, e, Ecevit'in portresi evet Özgür Özel taraftarlarının olduğu yerde asılı ama e, Kemal Kılıçdaroğlu ve Atatürk'ün e, posterinin dışında bir başka poster yok. E, örneğin genel başkan adaylarından herhangi birinin posteri, fotoğrafı da yok. Yani o da e, dikkat edilecek bir şey. Bir e, ara verelim mi?
Ara verelim.
Bir, bir nefeslenelim. Tekrar döneceğiz sevgili seyirciler.